Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen ay bir çekiliş sözü vermiştim ve çekilişi yapmıştık. Ee, iki kişi kazanmıştı. Ben kazananlara ulaştım ve kazananlardan kolektifi de ilgilendiren sorular sormalarını istedim. Dreamer isimli kullanıcı aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor? Ee, görüşme, iletişime geçecek mi? Görüşme olacak mı diye bir soru sormuştu. Geçen ayki videolara bakarak onları öğrenebilirsiniz. Bu arada nefesim kesildi. Niye kesildiğini anlamadım. <laughs> Arada bazen böyle şeyler olabiliyor. Gördüğünüz gibi iki destemiz var. Bana sürekli işte taşları değiştir dediniz. <laughs> Gittim yeni objeler aldım arkadaşlar. Bakın sizi dinliyorum. E, siz de emeklerimin karşılığını verirseniz, en azından bir beğenirseniz çok sevinirim. Birazdan destelerin hangi kartlardan oluştuğunu da göreceğiz. Burada e, durdurup birine odaklanabilirsiniz. Ben elma ile başlamak istiyorum. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üç tarot kartım var. Doreen Virtue ile Radley Valentine'ın ortak destesi. Tuğçe Işınsu'nun aşk kartlarından bir kartım var. Yine Doreen Virtue'dan bir melek terapisi kartım var. Ve Becky Kala'dan Meleklerle Yaşamak kart adlı desteden bir kartım var. Burayı şöyle bir genel bir manzara görmek için seçtim. Burada da ne yapacağız? Ee, biraz daha sizi nasıl destekleyebiliriz, size ne öneriler verebiliriz diye bu kadar fazla kart seçtim. Evet, bakalım. Hmm. Düşünce dokuzlusu. Şimdi bu e, klasik tarodan e, yola çıkan e, ama modern bir destedir. Ve e, düşünceler klasik tarodaki karşılığı kılıçlardır. Hani kılıç destesini biliyorsunuz artık çoğunuz. E, hayatın böyle kötü yanlarını temsil eder. E, belli ki sizinle alakalı olarak böyle bir enerjide aklınızdaki kişi. Ya sizi öyle görüyor ya da e, kendisi de hayatıyla ilgili bir takım kötü süreçlerden e, geçmiş olabilir. Yani çok fazla yüklenmiş dışarıdaki hayatına, çok odaklanmış, o yüzden kendi hayatına e, pek fazla dönüp bakamamış gibi bir hali, tavrı var. Ama her zaman ben numaralardan da yararlanırım. Beni takip edenler bilir. dokuzdan sonra on gelir ve ondan sonra da ne gelir? Saraylı kartlar gelir ve deste tamamlanır. Evet, burada bir sıkıntı var. Ancak bu sıkıntının son aşamasında, bu sıkıntının tamamlanmak, çözülmek üzere olduğunu düşünüyorum. Artık bence e, bu sıkıntıyı üstünden atıp kendi hayatına net bir şekilde odaklanacağını düşünüyorum. Çünkü bir takım blokaj enerjilerin e, hakim. Yani odaklanamamış bir türlü. Aa, organizasyon. Hmm, güzel. Bakalım. Aa, süper. Gerçekten çok uyuştu. Şimdi buradaki organizasyon kartı klasik tarotaki imparatora denk geliyor. dört numara büyük arkana. Bir kere şunu söyleyeyim. İki tane büyük arkana kartımız geldi. Bu ne demek? Aklınızdaki kişiyle ilgili büyük bir dönüşüm var demek. Ve farkındaysanız bir hareket söz konusu burada. E, çünkü başarıya açık ol kartı, e, araba kartı. Zaten burada da bir bisiklet var farkındaysanız.
Demek ki bir harekete geçilecek. Ee, yani muhtemelen aklınızdaki kişi kendi hayatındaki ipleri artık eline alacak ve sizden emin olacak. Ve bunu yaparken de birçok şeyi garantilemiş olacağını düşünüyorum. Çünkü imparator öyle bir enerjidir. Yani gelinebilecek son noktadır. Maddi açıdan. Yani hayatla ilgili olarak, dışarıdaki hayatla ilgili olarak hem işle ilgili olabilir, hem aileyle ilgili olabilir, hem arkadaş çevresiyle ilgili olabilir. Yani özel hayatı dışındaki hayatında gelebileceği en son seviyeye gelecek. O enerjiye geçeceğini görüyorum. Ve onun ardından harekete geçecek sizinle ilgili ve iletişime geçecek mi, görüşme olacak mı? Evet, olacak. Ama buradaki düşünce dokuzlusu kılıçlar haftaları temsil eder Batı astrolojisine göre, yani onların zamansal, e, zaman çizelgesine göre. En azından bir dokuz hafta verebilirsiniz aklınızdaki kişiye. O da iki ay artı bir hafta olarak düşünün. Artık bunu her ne zaman izliyorsanız, çünkü ben zamansız bir açılım yapıyorum. dokuzuncu haftadan itibaren bir hareketin olacağını düşünüyorum ki büyük hareketler olacak bunlar. Yani önemli hareketler olacak. Kendinizi buna hazır etseniz iyi olur sevgili arkadaşlar. Bakalım diğer kartlarımız neleri önermiş? Aa, süper. <laughs> Burada aşk geldi. Şimdi öncelikle belli ki sizde de bir takım e, eksiklikler var. Ben sizin de aslında doğru frekansta olduğunuzu düşünmüyorum. Yani doğru frekans derken aşk enerjisiyle ilgili doğru frekansta olduğunuzu düşünmüyorum. Şimdi sizin de o frekansa geçmeniz lazım. Neyi önermiş Tuğçe Işınsu? Aşkı bugün çağır. O frekansa geçmek için bunu uygulamanız gerek, bu bir. En azından geçmişin kötü etkilerini kendi hayatınızda silmeniz gerek. Çünkü bu sadece aklınızdaki kişiyle ilgili değil. Yani siz dinliyorsanız sizin de almanız gereken bir takım mesajlar var. Belli ki sizin de hayatınızda bir takım meseleler var. Siz de özellikle son dokuz haftanıza, yani geçmiş dokuz haftanıza bakabilirsiniz. Yani aşk konusunda neye kalbim kırıldı diye düşünebilirsiniz. Ve onu bulduktan sonra, onu şifalandırdıktan sonra bence önünüzün gayet açık olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu gerekli çalışmaları yaptıktan sonra hani belki şifa olur, hani belki inanmak, dilemek olur, belki dua etmek olur. Artık kendi inanç sisteminize göre <clears throat> bir e, harekete geçtikten sonra Ee, ki bu harekette de desteklendiğinizi görüyoruz. Bakın ne diyor burada? Perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın doğa anaya yardım etmeyi içeriyor. Şimdi bu sizin desteklendiğinizi gösteren bir kart. Ee, yine dediğim gibi kendi inancınıza göre istediğiniz şekilde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ama burada doğayı e, önemser bu kart. Yani belki işte sokak hayvanlarına yardımcı olmak olabilir. İşte atıyorum belki bir fidan dikmek olabilir, çiçek sulamak olabilir. Be- belki hani bir yerlere atılmış çöpler vardır, onları toplamak olabilir. Şimdi belli ki doğa tarafından da destekleneceğiniz ama öncelikle onunla iletişime geçmeniz gereken bir dönem. Onu işaret ediyor. Ve onun ardından da aşkı çağırmak. Yani hem içeride, yani hem iç dünyanızda hem de dış dünyanızda şifalanmanız gereken bir süreç. Ama ben şifalanacağınızı düşünüyorum ki zaten burada başarıya açık ol kartı. Yani e, evet adım atılacak, bir yola çıkılacak, orası kesin. Ve burada farkındaysanız sonuç olarak da aşk var. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Bakın, gerçek aşka, sevgiye güven. Şimdi belli ki buradaki blokajlar nafile. E, onları kafanızdan atın. E, ve gerçek duygulara odaklanmaya başlayabilirsiniz sevgili ilk desteği seçen arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Like butonuna tıklamayı, yorumlara aldım kabul ettim yazmayı ve diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar merhaba ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Ee, umarım ilk kısımdaki açıklamaları dinlemişsinizdir. Yani bunun nasıl bir video olduğunu kavramanız lazım. Bu bir çekiliş videosu arkadaşlar. Kolektife yönelik. Gördüğünüz gibi altı kartım var ee, ve dört de kart çeşidim var. Klasik tarot destemden üç kartım var. E, Doreen Virtue ve Radleigh Valentine'ın Melek Tarosu destesinden, Tuğçe Işınsun'un aşk kartlarından bir kartım var. Yine Doreen Virtue'nun Melek Terapisi destesinden var ve Becky Kalan'ın Meleklerle Yaşamak isimli destesinden var. Ee, burayı böyle genel bir manzarayı ölçmek için burayı da başka hani hangi konularda destek atabiliriz size diye seçmek istedim. Evet, bakalım tarot ile başlayalım. Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? İletişime geçecek mi? Görüşme olacak mı? Çekilişi kazanan arkadaşım bunu sormuştu. Hmm, eylem ulağı. Şimdi bu deste klasik tarot destesinden esinlenerek oluşturulmuş modern bir deste ve bazı e, şeylerin isimleri daha farklı. İşte e, değnekler demiyor örneğin, eylemler diyor, kılıçlar demiyor, düşünceler diyor falan. Hani böyle bir takım farklılıkları var. Eylemler de değneklere karşılık gelir, ulaklar da prenslere karşılık gelir. Öncelikle bunu bilin. E, ve bu ne demek? Burcu ateş grubundan birine işaret ediyor olabilir. Koç, aslan veya yay. Şimdi siz de bunlardan birine sahip olabilirsiniz veya yükseleniniz de olabilir. E, aklınızdaki kişi de bunlardan biri olabilir veya onun yükseleni de olabilir. E, bunu bir cepte tutalım. E, ve aynı zamanda e, bu ateş grubunun zamanına işaret eden bir e, kart da olabilir. Mesela önümüzde şimdi e, Ekim'deyiz. İşte terazi dönemi yaşanacak. Ardından bir akrep e, dönemimiz var. Sonra da ne olacak? Yay dönemi gelecek. Değil mi? E, ve bakın yay zaten ateş dönemidir. O yüzden mesela bir Kasım'a bir dikkat çekilebilir şu an. Hani artık ben ne zaman izlediğinizi bilmiyorum ama. E, ve kişi olarak da aktif bir enerjidir. Yani bir hareket enerjisidir ve ben daha şu karttan bile hani aslında bir başlangıcın olacağını ve size karşı bir adım atılacağını düşünüyorum açıkçası. Aa, evet, eylem üçlüsü, artık hareketin zamanı. Bence aklınızdaki kişi e, sizden emin. Ve bence aklınızdaki kişide bir ateş etkisi var veya sizde kesinlikle var. Yükseleninize bakın, ay burcunuza da bakabilirsiniz veya doğum haritanıza da bakabiliyorsanız bakın. Ee, ve bakın üç hani artık harekete geçilecek demek. Yani bir, iki, üç işte hareket başlamış anlamında. Ee, bu klasik taroda işte gemilerini e, denize süren bir e, kişi vardır. Yani gemilerini izleyen biri vardır. Onu e, temsil eder. E, yani hareketin başlayacağını görüyoruz. Belli ki aklınızdaki kişi, bence şu okumadan yola çıkarak söylüyorum, sizle alakalı olarak emin ama dışarıdaki hayatında bir takım problemler olabilir. Hani işle alakalı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hani maddi de bir takım kaygıları olabilir. Bazı işleri yoluna koyup size karşı öyle adım atmak istediğini görüyorum ve onların yola koyulacağını düşünüyorum. Çünkü eylemler arkadaşlar ee, kısa zamanı temsil eder. Yani günlerdir. Ee, artık bunu her ne zaman izliyorsanız ondan itibaren belki bir üç gün sayabilirsiniz. Hani bir işaret görebilmek adına. Ee, gayet pozitif bir enerji var. <clears throat> Wow, süper. <laughs> Kutlama geldi. Kutlama klasik tarot'taki yıldız kartıdır. Size de bir büyük arkana kartı geldi. Gelmeseydi üzülürdüm. <laughs> Büyük arkana çıkmayınca üzülüyorum. Ee, bir büyük dönüşüm var. Bir enerjiyi, büyük bir enerjiyi karşılıyorsunuz aklınızdaki kişiyle ilgili olarak. Ve şunu söyleyebiliriz ki bence siz de onun aklındasınız. Çünkü bu kart yıldız kartıdır. Bakın burada da küçük bir yıldız sembolü var zaten. Ee, ve klasik taroda bu aşkı temsil eder. Venüs'ü temsil eder. Belli ki o da size aşık. <laughs> Ve sizinle alakalı olarak adım atacak, iletişime geçecek ve bir görüşme olacak ve bunu ilk desteden daha farklı olarak, yani elma destesinden daha farklı olarak çok kısa bir sürede gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama bazı işleri yoluna koymasını bekleyin bakalım. Çaba göster, ilişkini kurtar. Niye bu geldi? <clears throat> Belli ki siz hani ümidi kestiniz mi acaba? Ben onu düşünüyorum. Çünkü burası sizi destekleyen, sizi yansıtan kartlar. Siz belli ki ümidinizi kesmişsiniz. Lütfen o frekanstan kendinizi kurtarın. Ümidinizi yükseltin. Kendinizi şifalandırmak için çabalayın. Bunu yaptığınızda bu aşk size gelecek gibi. Çünkü ortam çok iyi. Yani siz niye bu frekanstasınız? Onu bilmiyorum. Yani siz sanki kaybetmiş gibi ee, ve ümidi kesmiş gibisiniz. Ama halbuki o ümide kaldığınız yerden devam edip çaba gösterdiğinizde kurtarılabilecek bir şey. Yani dışarıya bunu yansıtmayın lütfen böyle hissediyorsanız bile. Enerjinizi yükseltmek için ne gerekiyor? Bakın şarkı söyle ve dans et. Yani sevdiğiniz müzikler olabilir. Ee, yine bu kart özellikle karanlıkta dans etmeyi, yani odanızda tek başınayken e, dans etmeyi önerir. Bunu da dikkate alabilirsiniz. Ve bakın burada ne var? Onu affet, kendini affet. Yani geçmiş zamanda örneğin bir sıkıntınız varsa aşk yaşamınızda onları şifalandırıp o enerjinizi yükseltip e, buraya geçebilirsiniz. Çünkü manzara harika. Lütfen bu kötü enerjiden çıkın. Aa bakın bir kere daha geldi. Hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek demiş. Belli ki bir takım blokajların etkisi altındasınız. Ondan kurtulun lütfen. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Çünkü manzara harika. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili harika şeyler hissediyor ve adım atacak. Öncelikle kendi işlerini yola koyacak ve bunu çok kısa bir zamanda gerçekleştirecek. Ama siz de enerjinizi yükseltin. Bir takım meselelerden ötürü aşağı çekilmişsiniz ve bu dışarıya çok yansıyor. Lütfen bu enerjiden çıkın ki devamı gelebilsin. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, kanala abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.